Evet arkadaşlar, bugün Toca World oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ne oynuyoruz?
Toca World bak.
Bakabilir miyim? Hmm, evet. Aç bakalım Asya, biz de televizyona bağladık.
Evet. Evet.
Evet, ben buradan göstereceğim. Değil mi Asya'cığım? Sen de oradan oyna, olur mu? Evet. Aa, nereye gittin Asya? Nereye gittin?
Buraya gittim bak bak. Şuna gittim.
Bakabilir miyim? Neresi orası? Ha, bizim evimiz. Evet, bakın arkadaşlar, bizim evimiz bu. Asya mısır veriyor şu an, değil mi? Ver bakalım bebeğine. Hmm, bebeğini yiyor. Git bakalım. Aa, aa, ışığı kapatıp açıyor. <laughs> Bak şu şeye git Asya'cığım.
Bak anne şeyi nasıl atacağım buraya?
Hayır, atma. Aa, ne yaptı?
<laughs>
Bakabilir miyim? Ben de bakacağım. Bir dakika, ver bana bakalım. Şöyle çevir, çevir.
Böyle.
Şöyle çevirmen gerekiyor, bakayım.
Bak.
Göster. Hayır, atma, onlar bize lazım ama. O eşyaları aşağı atarsan nasıl alacağız tekrar?
Alınmıyor.
Neyse, şimdi mutfağa gidelim, bebeklerimize yemek yapalım, tamam mı?
Hı hı. Dolabı açayım.
Dur, ben söyleyeceğim. Şimdi dolabı aç. Ben buradan söyleyeceğim, sen de yap, tamam mı?
Tamam.
Evet, fırına at bakalım tavuğu.
Tamam.
O pişsin, tamam mı?
Tamam.
Sonra şu dolaptaki eti çıkar.
Tamam. Bu eti mi?
Evet, eti de çıkar. Tavaya koy, tavaya.
Tamam.
Evet, yak bakalım ocağı. Koy bakalım tavayı üstüne.
Tamam. Koydum tavanın üstüne bebeğimiz.
Evet, koy tavayı şu şey, bak gösteriyorum ben sana. Şuraya koyacaksın.
Ay koy. Buraya mı? Buraya mı?
Ocağın üstüne. Pişiyor mu şu an? Aa, pişiyormuş zaten, tamam.
Evet.
Evet, sonra
Şimdi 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 bunu yapalım.
bak makarna da varmış yukarıda. Onu da al oradan. Makarna.
Evet.
Dolabın üstünde, al onu.
Aldım. Bu da
Tamam, tabağa koyacaksın, tabağa.
evet, tabak alayım.
Tabak al.
Tamam.
Tabağın içine koy şimdi. Ama o çok küçük tabak. Büyük tabak al.
Tamam. Bunu koyuyorum. Ay, Neden olmadı? Bir sürü tabak aldım.
Evet. Büyük tabak alman gerekiyor.
Aldım. Oy.
Masanın üstüne koy tabağı.
Tamam. Şimdi su doldurayım.
Evet, çeşmeden su doldur.
Tamamdır. Şimdi yemeklerimiz pişmiştir.
Ta- şey, et pişmemiş ama.
Tamam, pişti.
Bak şu ketçap, ketçabı al bakalım ketçap.
Bu kepçe mı?
Evet, dök bakalım makarnanın üstüne. Dök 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 dök.
Yakıyorum. Tamam.
Tamam. Şimdi dolaba koy onu.
Koydum.
Evet. Sonra bir tane daha bardak getir.
Dolaba
Bardağımız yok mu başka?
başka şurada var.
Hı, evet ama o kahve bardağı o olmaz ki. Bak bakalım diğer odalarda var mı?
Ay yanlış doldurdum. Neyse bir şey olmaz.
Burası banyo.
Burada burada başka yok.
Yok mu? Bak şu şu var. Şu şu bak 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 burada. Onu al bardağı, evet. Şimdi su doldur. Tamam, masanın üstüne koy şimdi. Evet. Aa, etimiz pişmek üzere. Al eti, al al al. Çabuk al. Yanacak birazdan. Tabağa koy ama. Yere koydun Asya. Hayır, o çok küçük. Büyük tabak getir, büyük.
Tamam.
Yukarıda büyük tabak. Tamam. Masaya koy şimdi.
Etimiz pişmiş.
Evet. Bir de ha tavuğumuz kaldı. Evet. Onu da tabak al. Tabak tabak. İlk tabak al, tabak. Aa, sandalyenin üstüne koydu. <laughs> Hayır. Sandalyenin üstüne koyma Asya'cığım. Nasıl yapıyorsun ya?
<laughs> Bak hazırladım.
Bakayım.
Bak.
Evet. Ben de bakabilir miyim? Bir geçeyim yanına. Dur, bana da yer bırak.
Tamam.
Heh. Tamam.
Bak.
Bakayım şöyle çevir. Şuradan bakalım biraz. Evet. Şimdi şey yapalım. Bebeklerimizi çağıralım. Gel bakalım sen.
Evet, çok oyun izledin, alalım.
Evet, çok oyun oynadın sen. Gel, yemek zamanı. Aa, acıkmış Asya, bak ağzını açıyor. Gel sen de.
Evet, şimdi bunu da şey bırakalım. Bunu ver buraya koyalım.
Evet, sen de gel bakalım.
Bu sandalyeye otur.
Mas- masaya oturuyorsunuz.
Evet, bir de misafirler gelsin.
Hayır hayır, misafirler sonra, şimdi değil. Şimdi iki kişilik yemek yaptık. Tamam mı?
Evet. Hı hı.
Evet, şimdi şöyle biraz çevir bakalım. Tamam.
Şimdi yemeklerini verelim.
Yemeklerini ver. Biri makarna istemişti. Diğeri de tavuk. Değil mi?
Hı hı.
Evet, Asya yemeklerini veriyor.
Ekmek unuttuk.
Hepsini yedim.
Asya'cığım ekmek getir. Ver bakalım ekmeklerini de.
Bu ne?
Aa, ekmeği kesecektik.
Bu ne?
Neyse markete gider alırız birazdan, tamam mı?
Hı hı. Bir tane şunu yesin bu da.
E, hayır hayır bu bu. Aa, suyu da verdin Asya, bu bebe- bebeğimiz su içmedi.
<laughs> Tamam, yeniden.
Bu bebeğimiz su içmedi. Buna verelim. Dur çeşmeden doldur. Dur bakalım. Al.
Tamam. Tamam. Şimdi eşyalarını toplayalım.
Tamam şimdi dur. Mutfak bende. Bekle yıkayalım. Tamam mı? İlk önce şöyle tabaklarımızı. Ay mumu aldım yanlışlıkla. Şu heh, tamam. Tabaklarımızı yıkayalım arkadaşlar.
Bunu da al. Bu bardağı da. Asu doldurdum yanlışa.
<laughs> Evet yanlışlıkla oldu. Neyse bebeğimize verelim. Evet. Aa yine doldurdum <laughs> yanlışlıkla.
Şuraya geçeceksin.
Evet buraya gelelim. Şuraya koyalım. Tamam. Tabaklarımız, bardaklarımız. Bu dolapların içinde ne var?
Ay, bu tam masayı temizleyelim.
Aa. Ama o köpüklü. Neyse tamam hadi. Şimdi bakalım bir burada ne varmış. Bebeğimizi banyoya koyalım. Şu bebeğimiz banyo yapsın şapkasını.
Tuvaleti gelmiş. Tuvaleti gelmiş. Ay.
Tuvalete mi götürelim?
Hı hı.
Tamam tuvalete gitsin.
Bu çeşme bozmuş, akıyorlar.
Bozulmuş mu?
Bak akıyor şimdi.
Şimdi bebeğimizin kıyafetini çıkmıyor değil mi?
Evet, çıkmıyor.
Neyse. Burada banyo yapsın. Çeşmeyi açalım. Bir güzel yıkansın tamam mı?
Evet. Ay.
Biz de o sırada...
Bunu kapatma, kapatma.
Niye?
Bunu aç.
Hayır bu çamaşır makinesi. Bunu kapalı tutmamız gerekiyor. Kapalı olsun tamam mı? Şimdi dur bakalım. Sen de gel minnoş. Hmm, sana ne yapsak? Dur bakalım. Sen de uyu istersen. Zaten uyku zamanı. Ger- gerçi sen dur. Sen, bu da banyo yapacaktı değil mi?
Evet.
Evet dur dur bu burada kalsın. Kardeşi çıksın banyodan tamam mı?
Ay.
Sonra banyosunu yapar. Şunu şuraya koyalım.
Hı hı. Şu fotoğraf çıkıyor bak. Bak.
Aa evet fotoğraf makinesi bakayım. Aa bebeği çekti bak. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Hmm. Aa, hayır atma.
Tamam.
Çöpe atarız onu. Şimdi dur, bebeğimizin kıyafetlerini alalım.
Oy.
Kıyafet hangisini giyse acaba? Bunu mu giysin Asya? Yoksa yok, bunu giymesin, bu güzel. Bunu uyurken giyemez değil mi?
Hı hı.
Bak şu olabilir. Bu gecelikmiş. Bunu buraya koyalım. Şurada kalsın. Diğerine de bunu giydiririz. Bunu şöyle katlayalım. Sen de gel bakalım. Seni de banyoya götürelim. Değil mi? Sen gel. Bunun havlusu nerede Asya? Havlusu yok.
Evet. Moda kapatalım, açılmıyormuş.
Dur, bu gelsin şimdi. Aa, hayır, yanlış oldu. Bu bebeğimiz şimdi banyosunu yapsın. Işığı açalım. Şimdi dişlerini... Ay, makas düştü. Dur. Aç aç, suyu aç. Suyu aç. Şimdi bu bebeğimiz dişlerini fırçalasın. Sonra uyku zamanı, tamam mı bebişler?
Hı hı.
Gel bakalım. Geceliğini giydirelim Asya.
Hı hı. Geceliği nerede?
Dur bekle, bunu alayım ben.
Geceli. Ay.
Tamam, mis gibi oldu bak. Gördün mü? Hadi gel bakalım. Yatağa doğru.
İyi kızım.
Aa, yere düştü. Ay.
<laughs>
Tamam. Dur bekle şöyle. Işığımızı da kapattık. Evet, şu ışığı da kapatalım değil mi Asya'cığım?
Evet.
Diğer bebeğimizi de çıkartalım.
Evet, mumları da kapatalım.
Evet, boşuna yanmasın. Dur dur dur, makineyi unuttuk. Makine bitmiştir. Evet.
Evet, şimdi.
Şu mumları da söndürelim. Akşam akşam mum olmaz.
Hı hı.
Evimiz yanar yoksa.
Hı hı.
Televizyonu da kapattık mı? Bu televizyon kapanmıyor Asya'cığım. Şöyle kalsın o zaman. Şu mumu da kapatalım.
Şu şunu da kapat.
Evet. Şimdi gece oldu arkadaşlar. Bebeğimizin kıyafetini de giydirelim.
Giydirme ya da bunu giydir.
Şunu.
Şunu.
Bunları katlayalım.
Hı hı.
Evet, gel bakalım Minnoş. Sen de kardeşinin yanında uyu. İyi geceler. Tamam mı? Bu neymiş Asya? Aa, bu da bilet mi? Biletler. Neyse, tatile gittiğimiz zaman lazım olur.
Hı hı. Bunu aşağı atma.
Evet. Bu da kedimiz.
Kediye.
Evet, şey, bu kapı kapanmıyor değil mi?
Evet.
Tamam. Hayır hayır, elleme elleme, dur. Şimdi birazcık şu çiçeklerimizi sulayalım. Sonra biz de uyuyalım, tamam mı?
Hı hı.
Evet.
Kedi.
<laughs> Bas bakalım kediye. Kediye bas bakalım Asya. Bakabilir miyim buradan bir? <laughs> Geç bakalım uyuyorlar mı Asya? Uyandırmayalım. Kediyi de götür, diğer odaya götür. Götür götür götür. Heh, koltuğun üstüne koy. Tamam. Git bakalım banyoya. Tamam. Ha, ha, şu ışığı da kapat. Banyonun ışığı, fırını da kapat. Bak fırını unutmuşsun. Aa evet bak gördün mü? Fırını da kapat. Işığı kapanmıyor mu? Bak şu ocağı da kapatman gerekiyor Asya. Tavayı al oradan. Heh, tamam. Tamam. Kapandı. Şu banyonun ışığını da kapat. Tamam. Hadi iyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.